Sen ne kadar sinsi bir adammışsın. Ben seni tanıdığımı zannediyordum ama yanılmışım.
Ben hiç değişmedim Selda.
Ben mi değiştim? Bir de utanmadan karşıma geçmiş beni suçluyorsun. Evliliğimizin bitme nedeni benmişim gibi davranıyorsun.
Selda, sen Sinan'ın doğumundan sonra bambaşka bir insan oldun. Benden tamamen koptun. Kendine öyle duvarlar ördün ki ben sana asla ulaşamadım. Hatta çocuklar bile...
Çocuklarımı ağzına alma. Çocuklarımı ağzına alma. Çünkü sen o <laughs> için çocuklarımı kırdın, incittin. Sebebi de belli oldu. Çünkü sen onu çocuklarımdan daha üstün tuttun. Sinan'a onun yanında tokat attın. Tuğba'ya da aynı şeyi yapmaya çalıştın. Bana yaptığın baskıları saymıyorum bile.
Selda, çocuklarımın benim için ne kadar kıymetli olduğunu sen çok iyi bilirsin. Şimdi boşanıyoruz diye bunu kullanmaya kalkma. Çünkü bu mesele sadece seninle benim aramda. Anladın mı? Sakın çocukları karıştırma.
Onları sen karıştırdın. Bana söyler misin? Onunla ne zamandan beri yatıyorsun?
Selda!
Bana cevap ver!
Bak, biri olsun ya da olmasın. Ben son zamanlarda seninle boşanmayı zaten düşünüyordum. Duydun mu beni?
Sen nasıl bir adamsın ya? Boşanmayı düşündüğün karınla aynı yatakta nasıl yatabildin? Ona nasıl seviyormuş gibi davranabildin? Nasıl hiçbir şey yokmuş gibi davranabildin?
Çünkü bir gün belki düzelir diye düşündüm, anladın mı? Ama baktım ki hiçbir şey değişmiyor Selda. Ve ben artık hayatıma böyle devam etmek istemiyorum. Tamam mı?
Sen ne ara bu kadar kötü bir insan olabildin Kerim? Ben nasıl bu kadar kör olabildim Handan? Gözümün önündekini görmedim.
Kim babaannemin yerinde olsa aynı şeyi yapardı. Gerçek olup olmadığını öğrenmek için İpek'le konuştu. Ama benim anlamadığım şey tek suçlunun Fatma ve Nesrin olduğunu niye görmüyorsunuz çözebilmiş değilim gerçekten.
Bu böyle gitmez. Babanızın halini gördünüz. Resmen eve geldiğinde pişman oldu. Artık bu olaylara bir son vermemiz lazım. Biz onların üstüne gittikçe onlar da doğal olarak kendilerini savunmaya geçiyorlar.
Kendilerini savunsunlar tamam da iftira atmalarına gerek yok anneciğim. Bak anne, eğer bu evde biraz da olsa huzur istiyorsan onları bu evden gönder.
Tuğba sen neden anlamıyorsun? Bu mesele baban için gurur meselesi. Yani şimdi onların evden gitmesini sağlarsak eğer bize düşman olacak baba. Hani ölmek üzere olan bir adama verdiği sözü yerine getirememenin ağırlığı altında ezilecek.
Anne, zamanı gelince onu buradan göndermediğin için çok pişman olacaksın.
Tuğba kaç kere uyardı beni. Tuğba benden daha öngörülü.
Selda'cığım kimin aklına gelirdi ki böyle bir şey olacağı?
Beni kaç kere uyardı. Kim bilir neler gördü çocuğum. Günlerce başımın etini yedi. Ama ben umursamadım. Çünkü Kerim'in böyle bir şey yapacağı aklımın ucundan bile geçmiyordu Handan. Tuğba bir şey görmeseydi beni uyarmazdı Handan.
Selda.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.